Herkese merhabalar. Bugün sizlere Yunanistan Schengen vizesi başvurusunda hangi evraklar gerekiyor? Bununla ilgili çok güzel bir video hazırladım. Özellikle bu video kamu sektöründe çalışanlar ve memurlar için son derece faydalı olacaktır. Vize evrak listesi şunlardan oluşuyor. Standart evraklar, konaklama bilgileri, uçuş bilgileri, onun dışında işte seyahat aracı bilgileri, mesleki evraklar ve çocuklu seyahat edilecekse onunla ilgili birkaç tane evraktan oluşmakta. Açıkçası gözünüzü çok fazla korkutmasın. Aman aman fazlaca bir evrak yok. Kamu sektörü ve memurlar için son derece kolay diyebilirim. Biz 4 kez Yunanistan'dan Schengen vizesi başvurusunda bulunduk ve hepsinde olumlu sonuç aldık. Biz hangi evrakları hazırladık? Yine ara ara ben size ekstra burada farklı olan bir şey varsa belirteceğim. Video bölümlerine ayıracağım zaten. İlgili olan noktaları da izleyebilirsiniz. Ama sonuna kadar izlerseniz son derece faydalı olacağını düşünüyorum ben. Şimdi standart evraklar nelerdir? Başvuru formu var. Bu başvuru formunu Kozmos'un, Kozmos nedir? Yunanistan'ın aracı firması. Resmi aracı firması. Onu yetkilendirmiş Yunanistan. Kozmos'un internet sitesine giriyorsunuz. Ben yine linki açıklama kısmında bırakırım. Buradan web sitesinde dolduruyorsunuz. Ve bunun çıktısını alıyorsunuz. Şahsen imzalıyorsunuz. Kendiniz imzalıyorsunuz. Özellikle formu hatasız, tam ve eksiksiz doldurursanız iyi olur. Bu başvuru formunun çıktısını alıp dosyanıza koyuyorsunuz. Türkçe olarak doldurabilirsiniz. İngilizce gibi bir zorunluluk yok. Daha sonra geçerli bir pasaportunuz olacaktır. Bu klasik zaten. Pasaportunuzda en az karşılıklı iki sayfanın boş olması gerekmekte. Çünkü vize çıktığında orayı yapıştıracaklar bir tanesini, bir tarafı. Ve pasaportunuzun talep edilen vize süresinin bitiminden sonra en az 3 ay daha geçerli olmalı. Yani seyahat tarihiniz atıyorum 10 Temmuz'da bitiyordur. Bir 3 ay sonrasında bitmesi lazım pasaportunuzun. 3 ay daha pasaportunuzun geçerli devam edeceğini unutmayın. Bu önemli. Ve pasaportun sayfaları yırtık, lekeli veya yıpranmış olmamasına dikkat ediyoruz. Vize ücreti var. Bunlar nakit ve euro olarak başvurunun esnasında ödeniyor. Vize ücreti şu an 90 euro arkadaşlar. Fotoğraf. Fotoğraf 2 adet arka fonu beyaz, 3,5'a 4,5 santim boylarında biyometrik resim olacak. Yetişkinler için son 6 ayda çekilmiş, 12 yaş altı çocuklar için de son 3 ay içinde ve gözlüksüz olarak çekilmesi gerekiyor. Burada benim başıma gelen bir olayı anlatayım size. Kendi çocuğumda arka fon beyaz, kendi üstü de beyaza yakın bir renkteydi. O yüzden beyaz beyaz olsun istemiyorlar. Yani böyle lacivert gibi bir şey giydirirseniz ya da farklı bir renk, sarı, pembe neyse, İyi olur çocuk için. Kendiniz için de yine aynı şekilde. Sigorta seyahat süresini kapsamalıdır seyahat sağlık sigortası. Teminat en az 30.000 euro olmalı. Bu standart zaten açıklama kısmında hep bu şekilde yazıyor sigortalar. Tüm Schengen üye ülkelerini kapsamalı. QR kodlu veya ıslak imzalı kaşeli olmalıdır. Ya şimdi şunu söyleyeyim. QR kodu bizim Yunanistan Kuşadası Kozmos'da QR kodlu olmasına rağmen Allianz'ın yapmıştık biz. Kabul edilmedi. Olmadı. Yani bence en garantisi normal bir sigorta acentesine gidip ıslak imzalı kaşeli yaptırmanız önemli. Bu şekilde yapın, garanti olsun. Onun dışında o açıklama kısmı 30.000 euro olmalı. Orası işte sterlin, dolar vesaire teminat göstermesinler. Kesinlikle 30.000 euro yazmalı. Poliçede de vefat halinde cenazenin defni ve yurt dışından nakil giderlerinin nasıl karşılanacağını da kapsaması gerekmektedir. Arkadaşlar çok kafanız karışmasın burada. Zaten standart oluyor bunlar. İyi bir sigorta firmasından da yaptırırsanız işte yani marka vermeyeyim, işte Allianz'dır, Anadolu Sigorta'dır falan, bunların hepsini karşılıyorlar. Yani bu şekilde açıklamayı yazıyorlar. Onun dışında nüfus cüzdanı, kimlik fotokopisi. Burada yeni eski fark etmez ama artık yeni çoğumuzun kimlik fotokopisi gerekiyor. Siyah beyaz ya da renkli hiç önemli değil. Pasaportun fotokopisi. Pasaportun kimlik yazılı bilgilerinin olduğu bir sayfa vardır en önde. Onun fotokopisini sunmak gerekiyor ve daha önce Schengen veya başka bir ülkeden alınan vizelerin fotokopileri eklenmeli. İşletilen bütün işlenmiş tüm sayfalar yine fotokopi çekilmelidir. Ben böyle yaptım ama aracı firma şöyle yapıyor. Schengen vizesi olanlarınkileri alıyor. Normal mesela Ukrayna'ya giriş vardı, işte Makedonya'ya falan giriş vardı. Onları almadı yani o damgalı olan sayfaların fotokopilerini almadı. Onun dışında şunu söyleyeyim ben, eğer daha önceden bir pasaportunuz varsa, eski pasaportunuz, onu da yanınızda getirin ya da onun da fotokopilerini çekmenizde fayda var. Eğer kayıp veya imha edilmiş ise vize fotokopilerini yine saklamışsınız. Onları getirip bir de dilekçe yazabilirsiniz. İşte eski pasaportum vardı, bu onların damgalarıdır vesaire diye bilgilendirici bir ufak bir not yazısı yazmanızda fayda var arkadaşlar. Affedersiniz. Seyahat aracı bilgilerinde işte uçakla gidiyorsak uçak bileti, feribotla gidiyorsak feribot bileti olacak şekilde fiyatı görünen gidiş dönüş uçak ya da feribot biletinin rezervasyonu gerekiyor. Biletler barkodlu olmalı veya rezervasyon kodu gözükmelidir. Şöyle yani şöyle söyleyeyim, barkod olmasa da rezervasyon kodu varsa yine kabul ediliyor.
Çok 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 nadiren bazen Yunanistan konsolosluğu orijinal bileti getirir misin diye de talepte bulunuyor. Onu da hani fakslar, yani faks yok artık çok da postalayabilirsiniz. Yani çünkü konsoloslukların faksları oluyor. Konaklama bilgileri. Bunlar işte otel, Airbnb, Booking rezervasyonları vesaire, kamp alanı, yani çok nadirdir herhalde ama genelde biz işte hepimiz daha doğrusu otel, Airbnb falan yapıyoruz. Bunların rezervasyon çıktıları gerekiyor. Tarihler tabii ulaşım bileti ile uyumlu olmalı ve fiyat mutlaka belirtilmelidir diyor. Onun dışında Airbnb rezervasyonlarında ev sahibinin iletişim numarasının olması ve kalınacak tarihlerinin ödenen konaklama ücretinin ve kalacak kişilerin isimlerinin rezervasyonunda belirtilmesi gerekiyor. Şöyle Booking.com'da da var. Mesela tek isim soy isim kabul ediyor ama şöyle yapın. İsim soy isim yazın, virgül atın. Sanki ismin devamı gibi diğer isimleri de konaklayacak olan kişilerin isimlerini yazabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim mesleki evraklara. Şimdi ne yaptık? Standart evraklardan bahsettik. Seyahat aracı bilgilerinden bahsettik. Konaklama bilgilerinden bahsettik. Mesleki evraklar. Şimdi biz memurlar, kamu kurumunda çalışanlar için kurum yazısı gerekiyor. Bu kurum yazısında çalıştığımız resmi kurumdan alınmış çalışanın adı ve soyadının yazıldığı, işe başlama tarihi ve görevi, seyahatin amacını, izinli olduğumuz tarihleri tek sayfada böyle yazdığı, kaşeli, damgalı, e-imzalı olabilir, fark etmez. İznin işte ücretli veya ücretsiz olduğunu belirten orijinal ıslak imzalı, kaşeli veya e-imzalı bir izin yazısı istiyor. Daha sonra 4A işe giriş bildirgesi. Bu E-Devlet'ten QR kodlu alabilirsiniz. Çok basit. 2008 öncesi girişler için ıslak imzalı ve kaşeli olmalı diyor Yunanistan. SGK tescil ve hizmet dökümü E-Devlet'ten QR kodlu alınmış olmalı. Bu SGK tescil ve hizmet dökümü o detaylı olan, böyle sayfa sayfa çıkan arkadaşlar, onu alacaksınız. Maaş bordrosu son 3 aya ait kaşe ve ıslak imzalı. Sözleşmeli çalışılıyor ise kaşe ve ıslak imzalı sözleşme fotokopisi gerekiyor. Şunu söyleyeyim, eğer E-Devlet'ten bordronuz o kamu personel bordro sisteminde, KPS sisteminde çıkıyorsa orada zaten QR kodu da oluyor, barkodlu oluyor onlar. Böyle işte kaşe ve ıslak imzalı almanıza ya da imzalatmanıza gerek yok. Direkt o barkodla E-Devlet'ten çıktığınız şekilde, çıktı aldığınız şekilde kabul ediyorlar. Onu söyleyeyim. Mal varlığı Türkiye'de bulunan ya da Avrupa'da da bulunuyor olabilir. Mal varlıklarınız, tapu fotokopileri olur, kira gelirleri vesaire olur. Bunlar sizin mal varlığınız, işte maddi durumunuzu destekleyici belgeler oluyor nitekim. Ama şunu da yapabilirsiniz, ruhsat da koyabilirsiniz. Ben ruhsat da koyuyorum. Arabanız varsa ruhsat koyulabilir.
Bir de maddi durumunuzu kanıtlayacak belgeler. Bunlar ne? Banka dökümleri randevu tarihinden maksimum bir hafta öncesine ait olmalıdır. Evet, bu çok önemli. Şimdi banka hareketleri gerekiyor. Bu aldığınız banka hareketleri bir hafta öncesi istiyor Yunanistan. Yani 2 hafta, 3 hafta önceden, rezervasyonunuzdan 2-3 hafta önceden almayın bunu. Kabul etmiyorlar. Bizim de başımıza geldi. 2 hafta önce almıştık. Kabul etmediler. Gittik apar topar hemen bankadan aldık. Sağ olsun bekledi Kozmos'taki yetkililer. O şekilde hallettik. Bir de hani şunu yapmayın. Yani rezervasyon tarihinden işte ya da banka hareketlerini alacağınız tarihten bir gün önce, 2 gün önce yüklü para girişi falan yapıyorlar. Çok para gözüksün diye. Bu dikkat çekiyor. Bunu yapmayın. O paranın kaynağını falan sorabiliyorlar. Zorlanabilirsiniz. Ret yemenize neden olabilir bu durum. Onların aslında baktığı en son bakiyeden ziyade düzenli maaş girişiniz, yani para girişi. Her ayın 15'inde son 3 aydır para girişi oluyorsa bu sizin için olumlu bir şey. Tabii bir miktarda en azından 3 gün Yunanistan'a gidiyorsanız hesabınıza 1000 euro kadar bir 30 bin 40 bin olursa tadından yenmez, öyle söyleyelim. Onun dışında bu, pardon ekran sallandı biraz. Son 3 ayın hareketlerinin kapsaması banka imza sirküleriyle beraber. Bu banka imza sirküllerini de yine o banka hareketlerini aldığınızda veznedeki memura söylediğinizde ya da çalışana, onlar size zaten imza sirkülerli böyle noter yazılı getiriyorlar. Artık hepsi öğrenmiş. Bunu alıyorsunuz ve evraklarınıza koyuyorsunuz. Onun dışında yine E-Devlet'ten vukuatlı nüfus kayıt örneği belgesi. E-Devlet üzerinden QR kodlu olarak tırnak içinde nüfus, aile ve tırnak içinde vukuatlı belge seçenekleri seçilerek alınır. Bekar ise anne ve baba, evli ise eş ve çocuklar gözükmeli. Şöyle bir istisna bir nokta belirtmişler. AB, Bulgar, Yunan ve İngiliz eşi kategorisinde başvuru yapacak olan kişilerin nüfus kayıt örneği açıklama kısmında hangi ülke vatandaşı ile evli olduğu yazılmalıdır. Eğer yazmıyor ise AB evlilik belgesine ülkesinde yapılmış apostili çeviri istenmektedir. Böyle bir nokta var. Tarihçeli yerleşim yeri belgesi. Aslında bu da bir nevi ikametgah belgesi. Fakat maalesef son yıllarda artan göç sebebiyle Türk vatandaşlıkları da verildi bir takım hani gelen göçmenlere. Bundan dolayı da onlar Türk isimler de aldılar. Yunanistan bana Kuşadası'ndaki Kozmos yetkisi şöyle demişti. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Bana söylediği cümle şu. Hani Yunanistan'da 2022 yılındaki başvurularda Türkiye'den yapılan başvuruların %40'ı, %50'si geri dönmemiş gibi bir rakam söyledi. Yani bunların ne kadar göçmen kökenli olduğunu da bilmiyorum ben. Bu nedenle tarihçeli yerleşim yeri belgesi ibraz etmesi gerekiyor. Bu da sizin Türkiye'de yaşadığınız sürece önceki zamanlarda nerelerde ikamet ettiğiniz sıralı bir şekilde çıkıyor bunu aldığınızda. Bunu da E-Devlet'ten alabiliyorsunuz QR kodlu şekilde. Protokol belgesi, bu da E-Devlet üzerinden QR kodlu protokol belgesi oluyor. Bu pasaportlar çıkıyor orada. Eski pasaportlarınız varsa onların hepsi burada gözüküyor. Ve yurda giriş çıkış belgesi. Yurda giriş çıkış belgesini de son 3 yılı baz alarak seçiyorsunuz. Son 3 yılı kapsayan yurda giriş çıkış belgesi ibraz edilmesi gerekiyor. Bu belgeler de yine E-Devlet'ten alınabiliyor. E-Devlet'ten alamıyorsunuz. Emniyetten veya nüfus müdürlüğünden alınması gerekiyor. Şimdi buradan itibaren çocuklu seyahat edilecek ise, çocuklu seyahat ediyorsanız her bir çocuk için yine ayrı bir başvuru formu dolduruyorsunuz Kozmos internet sitesi üstünden. Parmak izi çocuklardan belli bir yaştan sonra alınıyor. Eğer 12 yaş üstü çocukların biyometrik uygulama gereği parmak izi vermemiş ise ebeveyn ya da yasal vasisiyle beraber şahsen başvuru merkezimize gelmeleri gerekiyor diyor Kozmos. 12 yaş altına kesinlikle çocukların parmak izi gerekmiyor ve 12 yaş altı çocukların eğer her iki ebeveyn de varsa, orada bulunuyorsa çocukların başvuru merkezine gelmesi gerekmiyor. Eğer her iki ebeveyn veya yasal vasi şahsen başvuru merkezinin ziyaret halinde başvuru formunu Kozmos personeli gözetiminde imzalar ve bu durumda muvafakatname gerektirmez. Yani eğer her iki ebeveyn geliyorsa, biraz cümle düşük olmuş buradan, benim de cümle düşük oldu, o yüzden kötü yazmışlar. Her iki ebeveyn geliyorsa ya da yasal vasi evlenip ayrılmıştır aile, çocuğun velayeti annededir. Anne geliyorsa o zaman kendisi geliyorsa sıkıntı yok. Babanın herhangi bir muvafakatname vermesi gerekmiyor. Ama başvuru esnasında ebeveynlerden biri şahsen başvuru merkezini ziyaret edemeyecekse, gelemeyecek olan ebeveynden orijinal ve fotokopi olarak noter tasdikli muvafakatname istenir. Eğer ebeveynlerden biri seyahate katılmayacak ise başvuru formu Kozmos personeli gözetiminde imzalansa dahi seyahate katılmayacak ebeveynin noter tasdikli muvafakatname sunması gerekmektedir. Okul turları veya okul gezisi ile seyahat edecek 18 yaş altı çocuk başvurularında temin edilmesi gerekli muvafakatnamelerde muvafakatname üzerinde mutlaka Yunanistan'a seyahat olarak ülkenin belirtilmesi gereklidir diyor. Yani seyahat kısmı Yunanistan şeklinde belirtilecek. Ebeveyn, yasal vasi. Bu da başvuru esnasında ebeveynlerden biri şahsen başvuru merkezini ziyaret edemeyecekse gelemeyecek olan ebeveynden orijinal ve fotokopi olarak noter tasdikli muvafakatname istenir. Ya çok uzatmışlar aslında. Şu olay şu: 18 yaşının altında bir çocuk varsa, eşlerden biri gelemiyorsa diğeri noter, yani gelemeyecek olan noter tasdikli muvafakatname verecek. Hem fotokopisini versin hem orijinalini versin. Bu şekilde. Her ikisi geliyorsa zaten orada beraber imzalıyorsunuz çocuğunuzun başvuru formunu. Ebeveynlerin veya yasal vasisinin geçerli vizesi bulunması durumunda geçerli vize fotokopileri çocuğun dosyasına eklenir. Sponsor evrakı. Bence en önemli noktalardan biri de bu. Çocuğunuza sponsor yazısı yazmanız gerekiyor. Çocuk başvurularında yukarıdaki listelenen evraklara ek olarak sponsor olan ebeveynin evraklarına bir set fotokopisinin eklenmesi gerekmektedir. Çocuk çalışmadığı için sizin sponsor olmanız gerekiyor. O yüzden işte bordrodur, banka hareketidir. Hepsinden birer tane daha fotokopi çektirin. Orijinal olmasına gerek yok. Bunları çocuğun dosyasına ekleyin arkadaşlar. Ya umarım faydalı bir video olmuştur. Aslında tek tek ben açıkladım. Videoyu da bölümlere ayıracağım. Kafanızda herhangi bir soru işareti vesaire kalırsa muhakkak bunları yoruma yazın. Dediğim gibi hep böyle Schengen vizesi başvurularıyla ilgili içerikler yayınlıyorum ben kanalımda. Ekstra bir takım genişlemeler de yapacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma destek olursanız, abone olursanız sevinirim. Videomu beğenir ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok güzel olur. Herkese iyi günler, bol, güzel, keyifli seyahatler.